Tanrı uludur, Tanrı uludur, tangır tungur, tangır tungur haline getirmişler. Şerefsiz adamlar, kafir adamlar. Yarın mahşerde bu kafirlerin nasıl hesap vereceğini dehşetle görüyoruz. Tanrı uludur. Tam bin dokuz yüz otuz üçte başlamışlar. on yedi sene aralıksız bu şehitler diyarında, bu gaziler diyarında hiçbir kasabada, köyde, şehirde Allahu Ekber sesleri duyulmamış, duyulmamış. on yedi sene Allah demek yasaklanmış. Vallahi böyle, billahi böyle. Elimizde vesikalar var. Efendiler lütfen anlayın. Efendiler lütfen hazırlanın. Hazırlanın, zihninizi, beyninizi, aklınızı, idrakinizi, irfanınızı, imkanınızı hazırlayın. Biz bu adamların bütün yaptıklarını sorgulayacağız. Bunların hesabını soracağız. Hesabını soracağız. Hesabını soracağız. Merak etmeyiniz. Sabırlı olunuz. Allah'ın kitabına katıksız, kayıtsız, şartsız, pazarlıksız, tereddütsüz teslim olunuz. Gün gelecek, Allah'ın lütfuyla rejimi, sistemi, ilkeleri, her şeyi teker teker sorgulayacağız. Bakınız, bu tarih kitabını kimler yazmış? İsimlerini okuyacağım burada. Bu tarih kitabını kimler yazmış? Korkunç. Vesikanın, ya bu tarih kitabının altında o kitabı yazanların isimleri ve imzaları var. Arz ediyorum. Evet. Şimdi bu tarih kitabını kim yazmış diyeceksiniz. Bir, Riyaseti Cumhur Umumi Katibi Mehmet Tevfik Bey. Cumhurbaşkanının umumi katibi. Şimdi ne diyorlar buna? Genel sekreter. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri makamında bulunan Mehmet Tevfik Bey namında kafir oğlu kafir. Yazan biri bu. İki, Çanakkale Mebusu Samih Rıfat Bey. İstanbul Mebusu Profesör Akçuraoğlu Yusuf Bey.
Afet İnan Hanımefendi. Bakın hem de hanım hem efendi. Afet İnan. Erkan-ı Harbiye Miralayı Baki Bey. Balıkesir Mebusu İsmail Hakkı Bey. Koca, Kocaeli Mebusu Reşit Saffet Bey. Şarkı Karahisar Mebusu Profesör Sadri Maksudi Bey. Sivas Mebusu Profesör Şemseddin Günaltay Bey. Hale bak ya. Vay zındık oğlu zındıklar. Efendiler korkunç. Cumhuriyet tarihi baştan başa korkunç, korkunç. Eskişehir Mebusu Profesör Ziya Bey. Burada miralayların dışında diyor heyet mensuplarının, yani bu kitabı yazanların hepsi aynı zamanda Türk Tarihi Araştırma Kurumu'nun üyeleri. Türk Tarihini Araştırma Kurumu diye bir kurum kurmuşlar ve bunlar da o kurumun, o derneğin üyeleri, cemiyetin üyeleri olarak bu kitabı yazmışlar ve bu kitabı yirmi beş sene Anadolu çocuklarına okullarda resmen okutmuşlar. Vay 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 vay. Şu memleketin haline bakın efendiler. Şimdi efendiler, inna enzelnahu, bakın hu orada Kur'an'a racidir. Yani biz, Rabbimiz diyor ki Kur'an'ı biz gönderdik. Muhammed kendisi uydurmadı. Hazreti Muhammed'in eseri değil Kur'an, Allah'ın eseri, Allah'ın kitabı. Zaten Mekke'de de böyle bir takım iddialar ortaya atıldığı zaman Rabbimiz cevap olarak ne buyurdular? وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. وَمَا يَنْطِقُ, nataka yantıku biliyorsun, nutuk, nutuk kelimesi buradan geliyor. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى. Hazreti Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, kendi havasından, kendi arzusuyla konuşuyor değildi. وَمَا يَنْطِقُ, konuşmuyordu, nutuk atmıyordu. İn huve illa vahyun, o konuştukları, tebliğ ettiği şeyler Allah'tan gelen, Allah'tan getirdiği vahiyden başka bir şey değildi.
Peygamberin ne haddine ayet getirmek kendi kafasından? Peygamberin ne haddine, ne hakkına? Ama işte bakın bunu inkar etmişler ve bir beşer sözü, bir beşerin hitabı, kitabı gibi yazarak, çizerek yirmi beş sene okullarda Kur'an'ın Allah kitabı olduğunu resmen inkar ettirmişler. Bunu da teberrüken huzurunuza arz ediyorum. Bu Şemseddin Günaltay diyor. Bu zatı araştırdım ben şahsen. Medresede yetişmiş bir alim adam. Tefsiri iyi biliyor, hadisi iyi biliyor, fıkıh hususunu, usulü fıkıh çok iyi biliyor. Şemseddin Günaltay. Ama Cumhuriyet tarihinde dinini, imanını, kitabını satıp yerine makam ve mevki satın alan kafirlerden bir tanesi bu adam. Mürtet. Erzincanlı kendisi, Kemah kazasından. Dinini, imanını, kitabını vallahi satmış. Yerine milletvekilliğini almış, sonra da İsmet İnönü tarafından başbakanlığa getirilmiş. Ve derhal makamı, mevkisi yükseltilmiş, ordinaryus profesör makamına yükseltmişler onlar. Ordinaryus profesör. Profesörler üstü profesör yapmışlar. Başbakanlık makamına getirmişler. Başbakan olur olmaz meclis kürsüsünde bir konuşma yapmış. O konuşma zabıtlara geçmiş. Aynen oradan okuduğum gibi size de söylüyorum. Vallahi şöyle söylüyor. Başbakan olduğunun akabinde hemen kürsüye gelip de bir teşekkür konuşması yapmıyorlar mı canım? O da bir konuşma yapmış. Konuşmasının nihayetine doğru diyor ki, arkadaşlar diyor, biz her ne kadar Müslüman bir millet isek de, bakın, bizim diyor İslam anlayışımız çok farklıdır diyor, farklı, çok farklıdır. Biz diyor, aynen böyle Kur'an-ı Kerim var ortada, biz diyor Kur'an-ı Kerim'de Mekke'de inen ayetleri kabul ediyoruz, Medine'de inen ayetleri inkar ediyoruz diyor. Aynen zabıtlara geçmiş bu kafirin sözü. Mekke'de inen ayetleri kabul ediyoruz, Medine'de inen ayetleri kabul etmiyoruz diyor. Şu cumhuriyet tarihi ne korkunç Allah'ım, ne korkunç, ne korkunç.
Ama işte Allah'ın izniyle yavaş yavaş çorap gibi sökülmeye başladı. Çorap gibi dökülmeye başladı. Sapır sapır dökülmeye başladı. Her şey ortaya çıkacak, merak etmeyin. Hazırlıklı olun, temkinli, talimli, sabırlı, tahammüllü olun. Allah'ın izniyle hepsi ortaya çıkacak. Efendiler, İnna enzelna, biz indirdik. Bakın, bütün tarihi detaylarıyla meseleyi arz etmeye çalıştım. Peki bu Kur'an nedir? Ne var bu Kur'an'da? Onu da şu ayet-i kerime ile açıklamaya çalışayım. Estaizu billah. Rabbimiz aynen şöyle beyan ediyor. لَقَدْ اَنْزَلْنَا اِلَيْكُمْ كِتَابًا ف۪يهِ زِكْرُكُمْ اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Efela ta'kilun. Aman ya Rabbi.